Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Abiler, Rusro'da parti serimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Kardeşim, bugün ne yaptık onu söyleyeyim. Daha doğrusu ben bir önceki videodan bugüne kadar ne yaptım onu değerlendireyim. Bir gir çık muhabbeti oldu birkaç gün. Onun için böyle bir yavaşladık ama sonradan hızlandık. Şimdi olayımız şu. Biz en son gördüğünüzde 60 level vesaireydik. Envanter görevlerini yapmıştık hatırlıyorsanız. Envanter görevlerini hallettik abi, bitirdik. Artık envanter görevlerinde bir sıkıntımız yok. Artık rahat bir şekilde devam edebiliyoruz. Ne yaptık peki? Parti olarak abi buradaki cave'den partice çıktık. Hepsinin 60 olmasını bekledim. Yabani 60 oldu şu çar. Şu çar 60 olduktan sonra ki en düşük oydu. Bir level 2 level oluyordu genelde aralarında. Abi o çarla 60 olduktan sonra şuraya gittim. Bir gece. Yani gece 10-11 sularında bıraktım. Ertesi gün 10-11 sularında aldım. Hadi 2-3 olmuş olsun. Yani 14-15 saat içerisinde geldiğimde bütün görevler hallolmuş bir biçimde çarları şuradan aldım. Gittiğim inventory görevlerini teslim ettim. Ice cream toplamıyordum. Ice cream toplamaya başladım arkadaşlar. Neden? Çünkü SP'de çok öne geçiriyordu. Bunu söylemiştim sanki bir videoda. Bakın 385K SP'ye çıkardı ki bu çar 69'a FF yani öyle düşünün. Bakın 69 level olan tek bu var bu arada. Diğerleri 68, bir tek şu çar 67. Arada bir level olduğunu söylemiştim. Abi 60-61 bandında görevleri bitirdim. Hepsinin inventörlerini 3'e çıkarttım şöyle. Yani 3. bölüme kadar yapmış oldum. Bu şekilde çarları ayarladım. Elle ilk başta, yani elle derken otomatik olarak ilk başta toplattım. Önceden toplama çarımız buydu biliyorsunuz. Peti bitince kenarda kaldı. Şimdi sıra olarak şeye geçirdim. Yabaniye geçirdim. Yani 67 level olan çarın peti takılıyor. Bir ay sonra onun peti bitince de muhtemelen diğer vizlere ya da bartlara, kleriklere çevireceğim. Çünkü onlar daha çok az gidiyor ya slottan. O yüzden önemli. Abi bu şekilde devam ediyoruz. Çarlar sıkıntısız bir şekilde ilerliyor. Yani herhangi bir problem yaşatmıyorlar şu an bize. Bunları buraya getirdim. Karra Partisi'ni şuraya koydum abi. Koyduğum an itibariyle hiç böyle sıkıntı yaşatmadan şakır şakır kastılar. Kastılar, 68-69 bandına geldiler. Şimdi slot değişeyim mi diye düşünüyorum. Slot değişimi benim için şey konusunda iyi olur. 8 degree stone lazım. Çünkü neden? Ben buralara kadar 46-47 setiyle geldim abi. 46-47 setlerini az önce değiştirdim. Bütün çarlardan setleri çıkardım, değiştirdim. 8 degree seti giydirdim. Şimdi bu 8 degree setin artısı ayrı bir dert. Artı basılacak muhtemelen. Çünkü 9 degree ya da 10 degrede set alamayabilirim. Bunlara öncelikli olarak artı basılacak. Aynı zamanda abi artının yanı sıra Blue lazım. Yani bakın mesela life'ımla beraber 1.7K can kalıyor. O yüzden bunlara biraz STR'intidir, Blue'sudur vesairesidir, onlar lazım. O yüzden bunlara Blue basmak için stone toplatmam gerekiyor. O yüzden diyorum ki acaba hani 73 çolaklar ya da Eagle'lar var ya, Black Eagle'lar. Onlara gitsem. Şimdi onlar Isro'da hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Isro'da onlar 7 degre stone atabiliyordu. Burada atmıyordur diye düşünüyorum. Burada 8 degre atıyordur diye düşünüyorum. Tabii bu benim iyi niyetim. Atmıyor da olabilir. 7 degre de atıyor olabilir. Sıkıntı yaşatır mı acaba 8 degrede? Hani 8 degre çıkarsa çok güzel olur ama işte dediğim gibi çıkmazsa sıkıntı. Hani oraya gidip gitmeme arasında kararsızım. Şunların hepsi 69 olsun. Oraya kayacağım gibi gözüküyor şu anlık. Burada rahat kesiyor slotu. Hatta mob kalmıyor. Görüyorsunuz yani aynı zamanda. Bunların hepsinden speed basmayı ayarlamışım. Bundan ayarlamamışım. O yüzden böyle yavaş gidiyor bu. Abi mob kalmıyor. O yüzden gitsem mi diyorum. Hani bir yanım da şey diyor. Bunu da söyleyeyim. Bir yanım da 69 olduktan sonra diyor direkt wing'e git. Ama wing'de işte sıkıntımız şu ki wing'de stone kasamayacağız. Ki bize çok önemli stone lazım şu an. 8 degrenin stone'ları kesinlikle önemli. Nasıl yapalım, ne yapalım hiç bilmiyorum arkadaşlar. Bu konuda sıkıntı yaşıyorum. Acaba diyorum sniper'lara mı çeksem? Hani sniper slotu iş görür. Ya da 77-76 Niyalar var ya, Niya Mage'ler. Onlara mı çeksem buradan? Çünkü setim robe. Problem yaşatmaz. Ama alan vuruyorlar, o belki bir problem yaşatır. Nasıl bir yol izleyeyim bilmiyorum. Muhtemelen Taklamakan'da kalırım. Rock'a direkt geçmem. Dediğim gibi 8 degrede önemli ihtiyaçlarım var. 8 degreyi tamamlamam lazım. Şu an ne yapacağım net olarak belli değil arkadaşlar. Ama Allah izin verirse öncelikli olarak 8 degre stone'ları toplamaya başlayacağım. 9 degrede item bulamam çünkü. Bir de ona gold harcamak istemiyorum. O yüzden 8 degreden toparlamak gerekiyor. Hatta şu an token ağırlıklı kasıyoruz moblardan. Oraya geçerek aslında bir nevi gold ağırlığına da döndürebiliriz. Yani orası da güzel olur. Mantıklı bir hamle. 74-76 niye Hunter niye Sniper slotuna bir bakınayım ben abi. Eğer durum güzel olursa oraya geçeriz. Oradan devam ederiz Allah'ın izniyle. Geldim reisler. Geldim ama bir şeylerle geldim. Bazı sıkıntılarla geldim. Bilmem nelerle geldim. Falanla geldim. Filanla geldim. Şimdi abi siz beni en son Karralar'da gördünüz. Şu an niye Şamanlardayım? 77-76 bandına çıkmış durumdayım. Diyeceksiniz ki oğlum bu ne lan? Nasıl gittin? Ne yaptın? Biz seni en son 68, 69, 70 bandında bıraktık. Yani ne oldu diyeceksiniz. Kardeşim şöyle bir olay oldu. Ben buraya hani sizle konuştuğumda Karralardayken, şuradayken hani dedim ya size bir niye sniper'lara bir slot bakayım geleyim dedim. Abi çıktım sniper'lara.
Çarı şuraya çektim. Şuralarda partiler var. Şurada Hunter Parti, şurada TF Parti, şurada parti var. Şurada bir parti vardı. Onlar 9 degreliydi. Çar kasıyorlardı anladığım kadarıyla. Çünkü Union Parti ile kasıyorlardı. Bir parti yeni level, hani sıfır açılmış çarlar vardı. Bir levellik setle duruyorlardı. Şimdi abi ben şöyle baktım, tamam mı? Buraya gelsem, şu noktaya gelsem, bu noktaya şuralarda niye Hunter'lar var? Benim Wiz'ler gelene kadar ölürler. Sadece Wiz değil, diğerleri de ölürler. Abi dedim nasıl yapayım, nasıl yapayım? Şuraya koydum. Şuraya. Şurada da abi slot yetmiyor. Lure de olmuyor. Slot noktalarını, öbek noktalarını adamlar çar koymuş. Abi en son düşündüm, geldim buraya. Şuraya bir geldim, baktım. Şurada bir slotlara baktım. Şurada bir parti vardı, geldim. Hatta şöyle hemen müsaadenizle bir botu durdurayım. Pardon, sen devam et kardeşim. Yanlış botu durdurdum. Hemen onu gizleyerek diğer botu durduralım. Önce geldim, tamam mı? Önce geldim kankam. Bir saniye, şunu son hatanı yapsın. Şuraya gel. Ben buraya geldiğimde şurada sağlam bir parti vardı. Şimdi bu parti kalkmış. Ben o yüzden bu partinin yerine geçip geçmemede biraz kararsızım ama geçmeyeceğim tahminimce. Özellikle niye şamanlara geldim ondan da bahsedeyim. Abiler bu niye şamanlarda bildiğiniz üzere hani 7-8 degre 8-9 degre karışık atıyor, o yüzden yani Wink'lere direktmen gitmedim. Stone kasayım diye geldim ama ne kadar stone kastım ciddi manada bilmiyorum. Birazdan hepsini detaylı bakacağım. Birazdan değil, bir sonraki videoda da daha doğrusu şey yaparız. Kesinleştiririz. Ona göre ayarlayacağız. Şunu bir keseyim. FGW girip çıkıyoruz aynı zamanda biliyorsunuz. Bütün çarlardan yapmaya başlıyorum. Bundan 1-2 yapıyordum. Hatta 1-2 kesit video atacaktım. Artık bundan sonra bundan ve diğerlerinden günlük en az 1-2 tane dönmeye çalışacağım. Şöyle mesela 4 yıldızları alıyorum özellikle. 4 ve 3'ler. Eğer 3 bulamazsam, 4 bulamazsam 3'leri de alıyorum. O şekilde bir dizayn yapıyorum. Şunu şöyle bir kapatayım. Şu dimensiyon pillere bir tane saplayalım. Hop. Benim partinin slotunda çıkıyor. Toplattırıyorum aslında da. Hani demek ki az çıkıyorsa kayboluyor demek ki. O yüzden problem yaşatıyor. Şunları bir kesin abi siz. Yukarıdakine ne oldu lan? Bunu kim kesti? Bir tane burada şimdi vardı emmi. He. Lan aman aman nerelere geldik? Az önce evdeydik. Burada da bir tane TF Giant kesiyor. Şimdi hemen şöyle şunları toplayayım. Bunları toplayayım. Biz beraber gidelim. Yaz aylarındayız şu an kardeşim. Bu videoyu yaz ayında mı atarım, kış ayında mı atarım bilmiyorum. Bu videoyu hangi başlıkta atarım onu da bilmiyorum. Yani Europe Party Kronos serisi mi olur bilmiyorum. Şu anlık bir şey demiyorum. Yani siz bunu izlerken artık ben onu o başlıklarla döşemiş olurum muhtemelen. Ama dediğim gibi hiçbir şey şu anlık belli değil. Yarına çıkacağımızın kesin olmadığı bir dünyada hemen bir ironi. Hemen bir ironi diyorum, özür dilerim. Hemen bir duygusal mod. Abi ikileri alma. 3 al. Şimdi ben bundan full dönmeye niyetlendiğim için böyle bir plan yapacağım. Şu tarafa doğru bir kayalım bakalım ne var. Niye şamanlar, niye mageler? Bunlar beni devirirler muhtemelen şimdi. Siz devirmeden abi. Şöyle bir yapalım. Kalkan da yok ki üstümüzde.
Gideyim o Hunter Partisi oradaysa onu bir keseyim. Nasıl olsa yayında değilim. Yerimi bulamaz. <laughs> Şimdi videoda olsam, yayında olsam, canlı yani bu seri akıyor olsa yerim bulurdu, keserdi. Ama şu an bulamaz kardeşim. Hadi gidelim. Hop, ice cream toplamışlar. Oo, burada da bir tane var. Ben bunları kesebilir miyim? Normalde kesebilirim. Ama normal değil şu an. <laughs> Kankam. O yüzden hiç bulaşmıyorum size. Dikkat ettiyseniz hiç bulaşmadım. Şuradaki Nia'lardaki Hunter Partisi'ne hem de slotumu göstermiş olayım size. Nerede kasıyordu baba? Onu bir görün. Hop, 80 olacağız bu arada Allah'ın izniyle. 77 leveliz. Boiler'e girmemeye başladık. Boiler'ı ayarlayacağız. Her şeyi planladık arkadaşlar. Yani ne kadar planladığımızdan emin değilim ama her şeyi ayarladık. İnşallah arkadaşlar bunu oturtturduğumuzda papazla beraber bunu bir oturttururuz. Boiler'ı otomatik sokmaya başlarız. Burada bir TR Change diye bir tane adam. Ulan sen yoksa benim niye şeyde penonlardayken kesen adam mısın? Sen değilsin, özür dilerim. Özür dilerim. Sen değilsin, bundan eminim. Ama araya gittin. Şurada bir Hunter partisi var arkadaşlar. Yerini değişmiş olabilir. Aynen değişmiş. TR Via diye. Sen de o değilsin değil mi? Sen olma ihtimalin yüksek. Elinde 9 degre var. Onda 8 vardı. O yüzden sen değilsin dedim. Saldım. Bakayım bir tane daha parti bulur muyum? Şuradan parti veya solo player. Şimdi diyeceksiniz ki niye kesiyorsun? Abi bundan sonra Rusro'da böyleyim. Özellikle Ruslara karşı. O TR yazmıştı. TR'ye vurduğuma şu an pişman oldum. Ama özellikle Ruslara karşı böyleyim. Bundan sonra onlar ayaklarını denk alsınlar. Yani gidin emniyete söyleyin. Kimse emniyette değil kardeşim. Tamam mı? Hemen şöyle bir retun çakayım. Uksumepe. Ne olan o? Uksumepa. Abi gidelim bir hemen üstümüzü çıkartalım. Bu arada diğer çar muhtemelen slota geldi ama benden kaynaklı şey oldu. RX'lar da kasıyor. Bizim papaz 3. partiyi açtı herhalde, bilmiyorum da. Allah akıl fikir versin. 3. partiyi açamamış da olabilir bu arada. Biliyorsunuz Rusro'ya limit geldi arkadaşlar. 20 çar limiti geldi. 20 çarın üstü açılmıyor. Aklınızda bulunsun kardeşim. Hızlısından şöyle üstümüzü bir ayarlayalım. Üstümüzü ayarlayalım. Şuradan bir ayar verelim. Üstümüzü ayarlayalım derken herhangi bir şey ayarlamaya gerek yok. Direktmen yapacağımız olayı söylüyorum. 3 mü? 4 yıldıza Bismillah diyerek giriyoruz. Bunun hızlandırılmış bir shorts'unu ya attım ya atacağım arkadaşlar. Önceden yaptığım için işler karışabiliyor. O yüzden onunla ilgili de bir shorts videomuz var. İzleyebilirsiniz. Yani bu ne olur, nasıl olur, nasıl biter. Onların hepsini bizim kanaldan görebilirsiniz. Yürü kardeşim buradan.
Normal şartlarda bunların içinden geçsem beni burada var ya parça pinçik ederler. Yani öyle vurmalarına gerek yok. Yanımdan muhtemelen geçerlerken ölürüm. Ama kardeşim baba görünmez geçiyor. Görebiliyorlarsa görsünler. Görebiliyorsun dedim, bir de koşuyormuş arkadan. Bunlar biliyor musunuz hızlı koşuyor ha. Öyle boş değil. Öyle boş değiller abi. Şak. Flame Evil. Dağın şeytanları. Flame. Flame şey değildi belki. Love mıydı lan? Flame ne demek? Flame. Flame Mountain. Love dağı. Love dağı olarak geçer herhalde. Bu da love'dır herhalde değil mi? Love, ateş. Öyle bir şeydir diye düşünüyorum. Gördün mü aksiyonu? Öldüm sandınız değil mi? Herhangi birinin üstüme hareket yapması beni bitirirdi. O yüzden garantiye aldım kendimi. Hemen şuradan kaydım. Muhtemelen önümde mob yok. Yardır. Bunlar bazen kol atıyor. Uzaktan atıyor mu emin değilim. Şu köşeleri tutuyor normalde. Bazen vurabiliyorlar. O yüzden tedirgin ediyor. Bunlar da dev. Bunları partiyle kesebilir miyim emin değilim, biliyor musunuz mu? Sun setim olmasına rağmen yani partiyle bunlara dayanamayabilirim korkusu var. Yoksa bir FGW güzel giderdi yani. Hoppa. Şurada muhtemelen aynen denk geleceğiz. 4 seviye olduğu için arkadaşlar, 4 yıldız olduğu için her seviyede 6 tane elit mobu var. Şöyle gördüğünüz gibi. Tıklamayı kapatayım. Ne olur ne olmaz. Gider 1'e 2'ye 3'e 5'e tıklarız. Başımızı belaya sokarız. O yüzden hızlı hızlı gidelim. Yardırmacalı. Şu ana kadar total giriş sayım 2. Yani şu ana kadar sadece 2 kere girdim. Bu üçüncü girişim arkadaşlar. Bundan sonra yani bugün itibariyle Allah nasip ederse daha yoğun gireceğim. Çünkü 77 oldum. Sunlarım yok. Yani partiye sun silah lazım. O yüzden bugün itibariyle daha fazla, daha yoğun girerim diye düşünüyorum. Warrior'larla gelemem. Bard'ın yanına viz açarsam gelirim ancak. Cleric'in yanına da viz açarsam gelirim. Ama onun dışındaki 4 vizle günlük dönebilirim.
Bilmiyorum, onların yanında da açıp gelmeli miyim, gelmemeli miyim bir şey diyemiyorum. Ya duruma göre bakacağız diyeyim yani, net bir şey söylemeyeyim. Duruma göre onlarla da bakacağız. Yani Warrior'lardan birini Warlock yapma niyetindeyim bu arada. Onu da belirteyim önceden. Onu Warlock yapma niyetindeyim partinin selameti için. Hani ileride kolay mob kessinler. Dungeon'lar, mangeon'lar vesaireler dönersem zehir atan çar olsun mantığındayım. Ama ne yaparım, nasıl yaparım bilmiyorum gerçek manada. O yüzden bir şey diyemiyorum. Hemen şöyle bir life'ı çakalım. Zerk'i de bas abi. Bakalım düşecek mi? Düşmedi hayrımıza. Demek ki günlük giriş yoğunluğumuzu arttırmamız gerekiyor. Elite bir tane tek atabilir miyim? Bakıyorum hemen. Hop. Bam. Tek atamıyorum, gördün mü? Zerkli life'lı vurduğumu gördün mü? Elit oğlum bu ya. Çar elit çar. Mob elit mob. Ne yapacaksın sen elit mob'a? Bak star düşürmüşler. Moon düşürmüşler. Moon'ların pahalılığına bak abi. Max item ya. 9 degree o yüzden. Suna bak. Uf. Artı 12. Helal olsun kardeşim. Artı 16 staff görmüştüm bu arada. Ha. Değişik. Adamlar makine gibi yapmışlar abi. Bir şey diyemiyorum. Neyse, bu bölüm burada kapatalım. Ben çarları tek tek getireceğim. Daha bunların girişlerini yapacağım. Kendinize iyi bakın diyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay baysınız arkadaşlar.